Merhabalar. Bu hafta yeni bir içerikle karşınızdayız. Bu haftaki silahımız Canik'in TP9 serisinin Elite S-Combat modeli. Bu silahı merak ediyor musunuz hocam?
Vallahi birkaç yıl evvel çok satan yılın silahı seçilmişti galiba.
2019'un yılın silahı seçildi. Evet, ICA sanırım.
2019 yılı birkaç yıl evvel olduğunu biliyorum da bak 2019'u nasıl hatırlıyorsun, bravo.
Kutumuzu açalım. Bakalım. Yine bizi bir ped karşılıyor. Kutuyu ikiye ayıran pedimiz. Kullanım kılavuzumuz. Evet, burada Rival'dan değişik bir kutuyla <laughs> karşımızda.
Evet. Enteresan.
Silah bakım yağımız var bir adet. Bir adet yine yumuşak ve sert başlıklı fırçalarımız var. Bir adet harbimiz var. Bu tarafa geçtiğimizde ise
Holster, yani kılıfı takıp çok çabuk çekmek için alyan anahtarla burada sıkıyoruz. O da daha çabuk uzaklaşıyor ki daha çabuk çekelim diye.
evet, vidası mevcut.
Ve emniyetli düşmemesinde yardımcı oluyor tabancanın. Sonra bu kılıfta tabanca var.
Şimdi silah tarafına geçiyoruz. Bir adet silahımızda, bir adet de yedekte olmak üzere iki adet şarjörümüz mevcut. Şarjörlerimize bakalım. 15'li kapasitesi, numaratörü mevcut. Kesikler mevcut burada. Red Dot alırsanız, ekstradan bir şarjör alırsanız diye kesik yapmış Canik yine. Gayet güzel düşünülmüş. Burada Red Dot ayaklarımız var. 4 adet. Mermi basma aparatımız var. Burada da ne varmış? Bakalım.
Ben de ilk defa görüyorum bunu.
Açalım bunu.
Herhalde malzemeler açma.
Evet, burada fiber optik arpacığımız için Red Dot'ı alırsak eğer kurmak için.
Tamam. Kapak takımını bağlamak için ayrıca ekstra vidalar falan.
Evet, evet. Alyanımız var burada da.
Yine kabzayı ortopedik yakalamak için tırtıklı yapmışlar ki el kaymasın diye, değil mi?
Evet. Evet, yine. Evet. Silahımıza geçelim. Yine bizi bir taktik kılıf karşılıyor. Bu sefer kılıfımızın bir kilidi var. Hemen çıkmıyor gördüğünüz gibi. Buradan sürgüyü çekiyorum ve bu şekilde silahımı çıkarıyorum. Önce kılıfımıza bakalım. Kılıfımızda dediğim gibi bir kilit sistemi mevcut. Bunu daha demin gösterdiğimiz parçayla
Evet. Anahtarı var alyan, anahtarla sıkıyoruz.
vidayı buraya koyup alyanla sıkıyoruz hocamızın dediği gibi. Silahımıza geçelim isterseniz. Şarjörümüz boş. Atım yatağımız boş. Silahımız güvenli. Evet hocam.
Yine tetikte bir şey var burada. Tetik emniyeti, hani düşünce, çarpınca veya kılıfa sokarken patlamasın diye emniyet.
İç kılıfa taktığınızda vesaire tişörtünüze, evet.
Yere düşünce falan, değil mi?
Ben de burayı hep tavşan kuyruğu derdim.
Bu şekilde tetik emniyeti.
Meğerse kunduz kuyruğuymuş.
Kunduz kuyruğunda yine bir ovallikler.
Yıllarca öğretirken hep hata yapardım eskiden beri.
Ergonomik açıdan güzel bir tutuş sağlıyor şu an. Güzel. Bakalım bu sefer çöl rengi Canik. Yine sürgülerde tutmak amacıyla silah kurmamız için güzel kesiklerimiz mevcut. Yani daha rahat açıdan şu şekilde gösterelim. Tutup kurabiliyoruz.
Evet.
Veya temizliğini yapabiliyoruz.
Kaymasın diye elle güzel tırtıklar yapmışlar buraya.
Evet. Evet, güzel gerçekten. Nişangahımızda da fiber optik arpacığımız mevcut. Yine hocam burada da çift taraflı sürgü düşürme mandalı var gördüğünüz gibi. Hem sağlak hem solak atıcılar için düşünülmüş. Tetikte yine bir tetik boşluğumuz mevcut. Parmağımı durduruyor bir süre sonra. Yavaş yavaş eziyorum. Bu sefer Rival'daki gibi 90 derecede patlamıyor. Sonuna kadar gidiyor tetik. Bu şekilde. Reset mesafesine de bakalım. Patlattım. Kurdum silahımı tekrardan. Birazcık fazla.
Evet.
Tam 90 derecede duruyor bu sefer reset mesafesi. İsterseniz silahımızın sökümünü yapalım hocam şimdi.
Bir görelim önemi, bir yap bakalım.
Evet. Şu iki tarafta da olan pimleri aşağı doğru ittiriyorum. Silahımı bir miktar ittirdim, öne çektim ve yukarı kaldırdım.
Öne çekip yukarı kaldırıyor.
Evet. Bu şekilde silahımız. Sürgümüze geçelim. İyice ayarımız, namlumuz.
Bu yeni temizlenmiş bir silah gibi gözüküyor değil mi?
Evet, biraz temizlenmiş, yağlı hala. İğne takımımız, iğne bloğumuz vesaire bu tarafta. Yine Canik'in normal fix sürgü takımı bu şekilde.
Ama kalite bir şeye benziyor.
Evet, namlumuz bu şekilde. Bu sefer yuvarlak değil, birazcık kare şeklinde gibi sanırsam.
Ya, şekilden şekile değişiyor.
İyice yayımız aynı yine. Buna geçiyorum kabzamıza. Tetik manivelamız gördüğünüz gibi. Burada çıkarıcımız mevcut. Burada da çift taraflı sürgü düşürme mandallarımız işlem görüyor. Bu şekilde.
Toparlayalım hadi bakalım.
Toparlayalım mı?
Tamam.
Tamam. Önce namlumuzu koyuyorum. Sonra da icayımızın şu siyah kısmını bu şekilde alıp koydum. Nasıl söktüysem o şekilde geri toplayacağım. Şuradan koydum. Burada yerleri de mevcut zaten.
O oraya oturunca geri aldım.
Getirdim.
Çok güzel.
Evet, bu şekilde. Silahımızda da burada da gördüğümüz gibi iğne kurulu göstergesi mevcut. Atış yaptığımızda bittiğinde bu şekilde gidiyor. Doluyken de anlayabiliyoruz buradan. Silahımız magvelimizle geliyor. Bunu söylemeyi unuttuk hocam.
Şimdi hatırlatmış olalım.
<laughs> Bu şekilde şimdi gördük. Evet. Hocam şimdi de kılıfımızın çift taraflı kılıf bildiğiniz gibi aparatını takalım.
Tamam.
Bakalım. Vidamızı çıkartmıştım ben bunun içinden.
Zordur onu biraz takmak ama bir bayan için bravo sana. Vay.
Sıkıyorum şimdi. Evet, bu şekilde.
Çok güzel, yeter.
Dış kılıfımız hazır, taktik kılıfımız gayet güzel hazırlanmış. Emniyetini de söylemiştik zaten. Bu şekilde.
Tabii.
Şimdi istiyorsanız atışa geçelim hocam.
Tamam.
Tamam mı?
Başlayalım hadi.
Tamam. Hocam şimdi atışlara geçelim istiyorsanız.
Hadi.
Birazcık hareketli atış deneyelim. Olur mu?
Tamam. Doldurdum. Hazırız. Başla.
Hocam şimdi şu şampiyon silahı bir seri atışta görelim. Ne dersiniz? Evet hocam, atışlarımızı yaptık.
Gayet güzeldi. Sen yine bugün çok iyiydin. Maşallah.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. 2019 yılının silahı seçilmişti biliyorsunuz. Yani 2 yıl geçmesine rağmen bence hala formunu koruyor.
Performansı çok güzel bir silah ve çabuk ısınmıyor. O kadar mermi attık.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bu haftaki eğitim programımızda böylece bitirmiş oluyoruz.
Evet.
Son bir söz ne söylemek istersin?
Hocam bir dahaki içeriğimizde artık siz silah söküp takarsınız. Sizden dinlemek isteriz.
Tamam. Sen bana öğretirsin, ben söker takarım.
<laughs> Tamamdır. Evet, bu haftaki içeriğimizde de Canik TP9 serisinin Elite S-Combat modelini tanıttık. Diğer haftada bir sonraki içerikle görüşmek üzere.